Sayın Cuma Kalkan'ı şiirini okuması üzere sahneye davet ediyorum.
Duy mazlum sesini. Uyan insanlık uyan. Adaleti etme ziyan. Mazlumdur kan ağlayan. Yok mu sesini duyan? Müslümanlar dik durun. Mazlum sesini duyun. Haçlıdır Kur'an uyun. Senaryoları bozun. Dayan mazlumum dayan. Mücadelen olmaz ziyan. Nidaları duyar hüdam. Direnişe selam olsun. Amerika İsrail'in kölesi. Görülmedi katliamın böylesi. Düşmeyecek Müslümanın kalesi. Müslümanlar mazlumların gür sesi. Korkunun ecele faydası mı var? Niye titriyorsun güç karşısında? Müslüman her şartta daim ümit var. Kafirin sarsılmaz imanı mı var?